Ahmet Özal'la Şiir Dünyası Uzaktan seviyorum seni, kokunu alamadan, boynuna sarılamadan, yüzüne dokunamadan sadece seviyorum. Öyle, uzaktan seviyorum seni, elini tutmadan, yüreğine dokunmadan, gözlerinde dalıp dalıp gitmeden... Şu üç günlük sevdalara inat Serserice değil Adam gibi seviyorum Öyle uzaktan seviyorum seni Yanaklarına sızan iki damla yaşını silmeden En çılgın kahkahalarına ortak olmadan En sevdiğin şarkıyı beraber mırıldanmadan Öyle uzaktan seviyorum seni Kırmadan, dökmeden, parçalanmadan, üzmeden Ağlatmadan uzaktan seviyorum Öyle uzaktan seviyorum seni. Sana söylemek istediğim her kelimeyi dilimde parçalayarak seviyorum. Damla damla dökülürken kelimelerim masum beyaz bir kağıtta seviyorum. Ahmet Özallı şiir dünyası.